Öğretmen hayvanları koruma haftası için bir tane hayvanı sevmemizi istedi, ben de kedi sevdim.
Merhaba. Sınıfım İzliyorsunuz şu an beni. Ben kedi sevmeye gidiyorum ödevci. Şurada. Koş. Geldik. İnşallah buradasındır. Burada değilsin. Kedi. Burada mısın? Bir tanesi burada. Ama o değil. Bizim emoçumuz yok. Emoç. Ben emoçu bulup geliyorum. Emoçu bulacağım, bekleyin. 2 saattir emoçu bulamıyorum. Nereye gittin? Emoç. Emoç neredesin? Emoç. Aşkım.
Abi hadi al gidiyor.
Aşkım. Şimdi Emoç'u seveceğiz. Ama şimdi ön bahçeye gitmemiz lazım burada. Sevilecek bir yer değil. Videodan sonra da zaten seveceğiz değil mi Emoç?
Evet.
Seni çok seviyoruz değil mi Emoç?
Evet evet.
Emoç.
Şu an arkadaşlar bahçemizden çıkıyoruz.
Emoç.
Sitemizi görüyorsanız kusura bakmayın. Gösteriyoruz size de.
Ay, Emoç.
Bakın Emoş gidiyor. Emoş.
Canı da acımıyor canım.
Canım arkadaş. Abi hayır indirme.
Şöyle şöyle. Anne gezinden alayım ki canı hiç acımasın.
Hiç acımasın.
Aşkım. Çok seviyorum seni.
Emoş.
Bak hareket etmiyor arkadaş.
Arkadaşlar. Mum gibi kaldı orada bakın.
Abi. Ne yapıyor?
İyi misin?
Seveceksin, uyuma. Uyuma.
Abi kucağında uyursa ne yapacağım?
Uyuyor. Seveceğim.
<laughs> Eve mi götüreceğiz mecbur?
Aşkım. Aşkım.
Hadi gidiyoruz. Nerede bıraktınız abi?
Ne yapıyor?
Emoş.
İyi misin? İyi misin?
Emoş.
Arkadaşlar bakın şimdi. Size bir şey göstereceğim. Pis pis. Karnını da sevelim.
Abi sevme abi. Bir şey olur.
Oo, bana çok seviyor. Aşkım uyuyacak, dur bakın şimdi.
Ah.
Arkadaşlar.
<laughs>
Durun bakın size bir şey göstereceğim. Emoç.
Bakın arkadaşlar.
Bakın. Emoç'u göster, Emoç'u.
<laughs> Emoş.
Kaçma kız.
Emoş.
Kaçma.
Abi, abi çabuk tut. Emoş.
Aşkım. Seni koruyorum.
Emoş. Abi tırnaklarını çıkardı.
Niye tırnaklarını çıkar? Deli misin sen?
<laughs>
Bak seni böyle tuttururum her zaman. Deli misin sen? Arkadaşlar videoyu kısa bir süre bölüyorum. Sizce kedi güzel mi, tatlı mı? Bunu sınıfta şimdi konuşalım. O zaman videomuza geri dönelim mi? Bence geri dönelim.
Uyuyor.
Umamadım.
Uyusun ama uyusun ninni.
Abi gerçek bu. Kedi. Kedi.
Uyusun uyusun.
Gerçekten bu kedi. Bakın arkadaşlar, gerçek. Oyuncak diyeceksiniz.
Oyuncak ne alaka, nasıl desin?
<laughs> Bakın bakın.
Aşkım.
Emoş. <laughs> Adı arkadaşlar Emoş.
Uyuyor. Kapat kapat.
Uyumuyor arkadaşlar. <laughs>
Kapat, tamam kapat yeter.
Emotional maluvo.